Çok çok ama çok kıymetli bir kentin adına ismini koyduran değerli aşçılarımız, Mengen halkı, değerli misafirlerimiz, yabancı misafirlerimiz, hoş geldiniz. Mengen önce insan anlayışını özümsemiş, Atatürk'ümüze ve Cumhuriyetimizin değerlerine bağlı bir kentin, halkın belediye başkanı olmanın da gururunu taşıyorum. Öncelikle Aşçılar Diyarımıza 35. festivalimize verdiğiniz katkılara çok teşekkür ediyorum. Büyük atamızın doğumunun 100. yılında, 1981 yılında aşçılarımızın kurmuş oldukları sivil toplum örgütü Mengen Aşçılar ve Turizm Derneği, esnaflarımız ve o günkü kaymakamımızın öncülüğünde atamızın 100. yılına atfen yapılan, Konak Köyü'nde yapılan, benim de orada olduğum o güzel festivalin güvenli adımlarıyla bugüne kadar taşınmasında en büyük pay aşçılarımızındır. Sayın Genel Başkanım, Sayın Grup Başkan Vekilim, Mengen halkı örgütlü yaşamayı çok sever. Ve birlik ve beraberlik içerisinde hareketiyle yitirdiklerimizi, kaybettiklerini geri alan bir halktır. Mengen halkı kentin büyümesi ve gelişmesi için gerek kamu, gerek özel, gerek resmi kurumlardan yeterince pay alamamasına rağmen yerel yönetimlerin ve aşçılarımızın öncülüğünde çok büyük kazanımlarımız oldu. Ve o ilk festivalde bir pankart açtı aşçılar. Mengen'e eğitim kurumu istiyoruz. Aşçılarımızın eğitimli olmasını istiyoruz. Evet, alaylı aşçıları bizi bugüne getirdi ama eğitimli aşçılarla yola devam etmek istiyoruz. Ve bu pankartın gerçekleşmesi 1985 yılında aşçılık, Anadolu Aşçılık Lisemizin hayat bulmasıyla devam etti. Hemen akabininde aşçılık yüksekokulumuz, ön lisans ve lisans okulumuz eğitim hayatına başladı.
Ve 2014 yılında yine bu meydanda Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun teşrif etmiş olduğu festivalimizde Genel Başkanımızın huzurunda bir söz verdik. Mengen'in geri kalmışlığının, geri bıraktırılmışlığın bozulmayan bir doğası, bir tabiatını biz nasıl değerlendirebiliriz? Yerel yönetim olarak 2014 yılındaki projeksiyonumuzda bizim doğaya ve tabiata sahip çıkan ekoturizmi ön plana çıkaracağız dedik. 2014 yılında Mengen'de iki tane tesis vardı efendim. Şu anda hayalini kurduğumuz ve hayata geçmesi için gayret ettiğimiz, yatırımcı müteşebbislerin hep yanında olduğumuz, efendim bugün 7 tane butik tesislerimiz oldu. Avusturya'da hissediyorum diyen ve kendimi Norveç'te hissediyorum diyen, kulağımıza çok hoş gelen sözlerle bizi onurlandıran değerli misafirlerimiz ve bu tesislerimizi ayakta tutan, bu tesislerimize değer katan mutfaktaki aşçılarımızdır. Ben aşçılarımıza tekrar teşekkür ederken ve bir söz daha vermiştik 2014 yılında. Mengen bir aşçılık eğitim üssü olacak diye. Evet, her zaman adıyla onur duyduğumuz merhum İzzet Baysal babamızın kurmuş olduğu İzzet Baysal Vakfı ve Mengen Belediyesi 2016 yılında o dönemki Sayın Valimizin huzurunda bir protokol yaptık. Bu protokol gereği Mengen'e yeni bir aşçılık, eğitim, gastronomi, mutfak sanatları eğitimini veren güzel bir kampüsün protokolünü yaptık. 2018 yılında temelini attık ve 2022 yılında üniversiteye devir teslim töreni yaptık. Ben buradan bir kez daha Mengen'de olduğu gibi tabii ki Bolu'da, Bolu isminin arkasında önemli bir isim, unutulmayacak bir isim merhum İzzet Baysal'a rahmet diliyorum. Ve attığı adımları devam ettiren Mengen'deki bu yeni yapılan üniversite kampüsümüzü hayata geçmesine öncülük yapan İzzet Baysal Vakfımızın çok değerli başkanı Ahmet Baysal'a buradan sağlık diliyorum, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Değerli konuklar, Mengen aşçılarıyla ünlüdür. Mengen aşçılarına da her zaman sahip çıkar. Bugün evet bir tabelası kaldırabilir misiniz? Aşçı hizmetli değil sanatkardır. Kamuda aşçı vasıfsız görülüyor. Kamu Aşçılar Derneği'nin 2015 yılındaki Kızılay'da düzenlemiş olduğu eylemde Mengen Belediye Başkanı olarak katıldım ve sizlere orada destek verdik. Ayrıca 2014 yılında da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bu pankartı görünce de söz verdiler. Zaman çabuk geçiyor ama aşçılık mesleğinin hak edilenlerin verilmesi için zaman geçse de bir gün her şey çok güzel olacak dediğimizde olacak ve sizin talepleriniz de parlamentoda en iyi şekilde değerlendirilip teknik sınıfta alınmanızı sağlayacaklardır. Eğitimli aşçılarımız sizlerin hizmetli sınıfıyla kamu kurum ve kuruluşlarında hizmet vermenize gönlümüz razı değil. İstediğiniz taleplerinizin inşallah gerçekleşeceğine inanıyorum. Birazcık uzun oldu. Ben söz vermiştim kısa olacak diye. Ama beni affedin. Çünkü 3 yıldır bu meydan sessiz kalmıştı. Bu meydan aşçılarımızla bir araya senede bir kere bir araya gelmek için hep heyecanla bekledi. Evet, bugün 35. festivalimiz gelecekteki festivallerimize özlem duyuracak bir festival olacak. Bu özlenecek olan festivali hayata geçiren, festivalimize destek veren ve o büyük kurumlara destek veren değerli aşçı federasyonlarımıza, tüm desteklerini esirgemeyen herkese ve bu meydandaki değerli misafirlerimize, başta aşçılarımız olmak üzere tekrar hoş geldiniz diyorum. 35. festivalimiz Mengen'imize güzel hizmetlerin öncüsü olmasını diliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.